Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla kat kat kabaran harika bir poğaça tarifiyle geldim. Bu tarifimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine ılık olacak şekilde bir su bardağı suyumu ve sütümü alıyorum. Üzerine bir paket instant maya ve dolu dolu 2 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Yumurta akını da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerimin üzerine toplamda bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip 5,5 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü ekleyelim. Evet, hamurumu yoğurdum. Üzerini kapatıp şöyle 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuzu mayalandırmayacağız arkadaşlar. 10-15 dakika dinlenmesi yeterli. Dinlenen hamurumu tezgahıma alıyorum. Tekrardan güzelce bir toparlıyorum. Hamur dinlendikten sonra daha güzel yoğruluyor arkadaşlar. Bu da size bir püf noktası olsun. Mutlaka hamuru şöyle bir 10-15 dakika dinlendirdikten sonra tekrardan yoğuralım. Evet, toparlamış olduğum hamurumu 4 eşit parçaya bölüp toplamda 4 adet beze oluşturuyorum. Yapmış olduğum bezelerimi cömert bir şekilde undan yardım alarak açma işlemine başlıyorum. Hamuru bezeledikten sonra şöyle bir 10-15 dakika dinlendirirseniz daha kolay açılır arkadaşlar. Benim vaktim olmadığı için dinlendiremedim. 4 adet bezemi aynı şekilde açıp bir kenara alıyorum. Açmış olduğum yufkalarımı böyle oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağıyla yağlama işlemi yapıyorum. Ben bu tarifim için tereyağı kullandım. Siz dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tabii benim tercihim her zaman tereyağdan yana. Evet, hamurumu güzelce yağladıktan sonra diğer açmış olduğum yufkamı hamurumun üzerine kapatacağım. Ve bütün hamurlarım bitene kadar ara katlarını yağlayarak bu işleme devam edeceğim. Gerçekten görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Kruvasan tadında harika bir lezzet. Bu tarifimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hem basit bir o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Ayrıca ilk defa sizinle bu videoda karşılaşıyorsak buna benzer birçok poğaça tarifim var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum.
Evet, 4 adet hamurumu aynı şekilde üst üste gelecek şekilde yerleştirdim. Aralarına bol bol tereyağdan sürdüm. Ve hamurumu açabildiğim kadar açıyorum. Böyle kenarlardan çekiştirerek. Ve açmış olduğum hamurumu bu şekilde rulo haline getiriyorum. Rulo haline getirmiş olduğum hamurumun üzerine tekrardan şöyle bir bastırıyorum. Ve hazırlamış olduğum hamurumu iki parmak kalınlığında olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamurlarımı tepsime alıyorum. Üzerine kapatacağım ve 20-25 dakika içerisindeki tereyağının donması için buzdolabımın buzluk kısmında bekleteceğim. Hamurlarımızı bekletirken üzerinin kurumaması için mutlaka böyle bir buzdolabı poşetiyle güzelce kapatalım. Ve hazırlamış olduğum bezelerimi 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet, güzel bir şekilde sertleşmiş hamurum tam açılacak kıvama gelmiş. Çok fazla da bekletmeyelim arkadaşlar. 15-20 dakika bekletmeniz kafi. Hamurumun bir tanesini aldım. Bu şekilde öncelikle elimle bastırıyorum. Sonrasında böyle uzun dikdörtgen bir formda açıyorum. Ve açmış olduğum hamurumu tekrardan rulo haline getirip tepsime yerleştiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Bu ölçülerden toplamda dolu dolu bir tepsi poğaça elde ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla poğaçalar elde edebilirsiniz. Evet, bütün poğaçalarımı yaptım, hazırladım. Üzerlerine böyle keskin bir bıçak yardımıyla çizikler atıyorum. Hazırlamış olduğum poğaçaların üzerini kapatıp yarım saat 40 dakika mayalanması için bekletiyorum. Evet, poğaçalarım çok güzel bir şekilde mayalandı. İki katı büyüklüğüne çıktı. Ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı süt ilavesi yaptım. Güzelce inceltip poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı açtım. 200 dereceye ayarladım. Ve hazırlamış olduğum poğaçalarımı ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. Benim poğaçalarım toplamda 20 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, poğaçalarım pişti. Görüntüsü bu şekilde. İç kıvamda sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz poğaçalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.